Evet, üçüncü sorumuz nedir?
İnsan neden sürekli kendisiyle kavga halindedir?
İnsanlar kendileriyle kavga halinde olma hali aslında bir psikolojik nedendir. Maalesef bizim bilemediğimiz, fark edemediğimiz çeşitli psikolojik durumlarımız olabilir. Bu kendinle kavga eden insanın mutlaka hem aileden gördüğü sevgi tanımı hem de içsel rehberliğinde bilmediği, öğrenemediği birçok konu vardır. İçsel rehberlik çok önemlidir. Bunlarla ilgili ya kitaplar okunur, içsel rehberliğini bulması gerekir insanın ve içsel rehberliğini bulduğunda, yani Yaradan'ın ruhuna üflediği, bu bedende kendisini tamamlanması gerektiği her ne varsa onu tamamlamak için kendisine çaba harcaması gerekir. Gördüğünüz gibi ve bildiğimiz gibi çaba harcamadan fark etmek kolay olmuyor. Çabayı harcadık ve hala olmuyorsa yine dediğim gibi yardım almak da en güzel faydalıdır. Ön önce insana, doğaya, yaratılmış olan her şeye saygıyla ve sevgiyle bakmamız gerekiyor. En önemlisi o. Eğer saygı ve sevgiyle bakmayıp onları eleştirisel konuyla devamlı yargıladığımız alanda bırakırsak maalesef iç rehberliğimizde, iç sevgimizde, içe saygımızda, içe öz, özgürlüğümüzde e, olmayacaktır. Neden? Çünkü biz bize ve üflenen ruhu başka bedenlerde ve başka bilinçlerde tamamlamaya çalıştığımızda kendi ruhumuzla ilişkimiz kopuyor. Ruhumuz ve maneviyatımız koptuğu zaman bedende ve zihinde maalesef sanki yönünü bulamayan bir kuş gibi bir sağa, bir sola, bir oraya, bir buraya savrulup dururuz. İşte o zaman gerçekten iç sevgimizi, iç saygımızı, iç özgürlüğümüzü bulamayız. Çünkü biz artık kendimizde değilizdir. Dışarıda kendimizi arıyoruzdur ve böylece köklenemiyoruz da. Aynı zamanda hayata köklenemiyoruz, olmuş olduğumuz alana köklenemiyoruz. Köklenme problemleri oluşmaya başladığında kendini nerede iyi hissettiğini bile bilmez. Eleştirmeye ve yargılamaya başladığında da tabii ki günün sonunda beraber olduğumuz arkadaşlar, zaman geçirdiğimiz arkadaşlar mutsuzluğunuzu fark ettikçe artık sizden uzaklaşır ve sizi yalnızlaşmaya doğru iter.